Ve sevgili Başak Burcu, yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olanlar, bakalım bir hafta içinde neler olabilir? Kartlar bize neler söyleyecek sizinle ilgili? Şöyle bir genel yorum yapalım sevgili Başak Burçları için. Evet, odaklanalım bakalım. Kupa dörtlüsü, kılıç ikilisi. Ha. Aa, Başak Burcu. Şimdi sen böyle çok detaycısın, çok böyle titizsin ya, hani her şeyi tam olsun istiyorsun ya. Karşındaki de bir o kadar yayık bir insan. Yani ne demek bu? Geniş bir insan. Veya başka bir tabirle rahat bir insan. Yani diyorsun ki o kadar konuştuk, bu böyle olacaktı, şöyleydi. E'si karşındaki kişi yalan olmuş. Yani o senin gibi düşünmüyor. O başka bir dünyada, başka bir kafada. Ve sen hani o söylediklerini ya da konuşmalarınızı böyle kaydetmişsin sanki zihnine. Tik atmaya çalışıyorsun. Hani bu yapıldı, bu yapıldı. O verdiği söz tuttu ama o tikler bir iki tane gelmiş, devamı yok. Ve kartlar diyor ki hani bu kişinin mizacı böyle zaten. O tikleri atamıyor. Yani bir şekilde. Bu da seni çok sinirlendiriyor. Yani birazcık onu olduğu gibi mi kabul etmek lazım? Ya da hiç sana uymuyorsa belki başka tarafa mı bakmak lazım bilmiyorum ama sen ne kadar düzenliysen, verdiğin söz tutma hevesindeysen o da tam tersi anda yaşıyor. Hani şu an var, şu an hissettim, söyledim, yarın yok. Yarın hissetmedim gibi bir şey. Bu karşındaki kişinin belki doğum haritalarında çok çıkıyor. Balıkta gezegen stelyumu. Bak Başak Burçları söyleyeyim. Kaç kere denk geldim. Hatta daha haritasına bakmadan diyorum ki balıkta stelyum mu var acaba ya da Mars'ı mı balıkta acaba? Hani birisini anlatıyor. Bakıyorum o öyle çıkıyor. Çok denk geldim. Karşındaki kişide böyle bir durum söz konusu olabilir. Balık burcu olmasını kastetmiyorum. Stelyum, gezegen stelyumu, ağırlığı, balıkta mesela Mars işte balıkta, Ay balıkta, Güneş de tabii balıkta oluyor. Bazen kuzey ay düğümü, bazen güney ay düğümü. Böyle hepsini balıkta gördüm mü o dengesizliğe bir anlam veriyorum genellikle. Daha hatta kişi anlatırken diyorum bu kesin böyle. <laughs> Bakıyorum öyle çıkıyor. Yani senin bu aklındaki kişi de biraz böyle olabilir. Kötü niyetli bir insan değil ama yapı ve mizaç gereği böyle. Biraz orada, biraz burada, biraz şurada böyle bir kişi. Peki devam edelim. Hatta bir de üstüne Merkür balıktaysa o yani ne dediğini unutur zaten. Böyle der, yarın unutur. Çok duygusal konuşmalar yapar sevgili Başak Burcu ama yani pek de onun ipiyle lafıyla kuyuya inilmez söyleyeyim. Şimdi Neyse konumuza geri dönelim. O vatandaş biraz böyle çıkmış. Burada ise sen gerçekten bir noktada haber bekliyorsun. İşinle alakalı olabilir. Bir ekiple ilgili belki bir ekip liderliği ya da hani grup içerisinde bir yaptığınız bir şey var. Ortaya çıkartmışsınız belki çalıştığın yerde ya da hani belki bir proje yaptın öğrenciysen. Bir şey yapmışsın birileriyle. Bu görülsün artık ve buradan bir sonuç çıksın. Sanki o projeye göre yeni bir şey başlayacak önünde. Ya bir kabulün olacak ya ona göre bir hareket edilecek. Böyle bir şey çok da gelmiş seni bir bitirme ödevi mi ya da hani bir sunum gibi bir şey sanki ona hazırlanmışsın böyle bir şey görünüyor. Ya da yıl sonu işle ilgili de olabilir. Burada güzel haber gelecek sevgili Başak. Burada gerçekten işin içinden çok güzel çıkmışsınız. İyi bir başarı elde ediyorsunuz gözüküyor. Devam edelim bakalım. Kılıç dokuzlusu, değnek dokuzlusu, kılıç yedilisi. Aha. Ya Başak Burcu. Bak şimdi. Senin önüne bir fırsat gelmiş. Sen gereğini yapmamışsın. Sen aynı yerde duruyorsun. Niye? Sebep ne? Yani şöyle kalıplarından çıkman gerekiyor. Onu işaret ediyor kartlar. Böyle aslında ayağında bir zincir yok. Ama sen sanki hani hep belli alternatiflerle düşünüyorsun. Ya da hani ya şöyle olabilir ya böyle olabilir diye düşünüyorsun. Ama o düşündüklerinin dışında çok fazla şey olabilir. Onları görmemişsin. Yani diyorsun ki ya böyle olur ya böyle olur. Böyle olduysa şöyle olur. Biraz daha geniş düşün diyor. Zincirlerini kır. Çok fazla şey yapabilirsin. Çok fazla şey önüne açılmış. Hepsi aslında senin için açılmış alternatifler ve fırsatlar ama gitmiyorsun onlara. Hani sadece aklında bir şey var, ona gitmeye çalışıyorsun. Alternatifleri gör, yine o kapılar da aklındakine çıkacak zaten. Böyle bir şey. Mesela bir yeni iş kapısı açılıyor, işte yapabileceğin bir şey ama mevcutu bırakmıyorsun gibi. Ya da bir sorumluluk var, alman gereken bir şey yapman gerekiyor ama hayır onu almayıp diğerini deniyorsun gibi bir durum var burada. Yani senin biraz vizyonunu genişletmek gerekir sanki sevgili Başak Burcu. Öyle enerji aldım. Kızma şimdi bana hemen. Ne demek yani Melysid? Ne demek yani vizyonumu genişletmek? Ben zaten geniş vizyonlu değil miyim? Öylesin de biraz daha hani öyle dedi kartlar. Belki senden bahsetmemiştir sevgili Başak. Şimdi burada şunu görüyorum. Bir kadın var burada. Bu kadın hayatında çok etkili. Bir aile büyüğü olabilir, iş yerinden bir kadın olabilir. Bu kadın senin üzerinde bir etki yaratıyor, bir baskı yaratıyor ve bu sayede senin bir şeyler yapmanı bekliyor.
Ve sen kadına kızıyorsun. Halbuki aslında kadın iyi bir şey yapıyor senin için. Öyle bir şey. Yani bir yöneticinse mesela bu şey yapıyor. Sana yeni bir iş veriyor. Sen diyorsun ki bunu da mı bana kitledin? Halbuki sen onu yaparsan seni belki başka bölüme alacak. Yani onun için veriyor. Yaparsan iyi olacak belki, anladın mı? Yani o başka kafada, sen başka kafadasın gibi bir durum çıkmış burada. Zaten şu an ona karşı biraz öfkelisin gözüküyor. Peki devam edelim bakalım. Şimdi sevgili Başak Burcu, kartlarımızdan çekeceğiz ve aklından kalbinden geçen soruyu düşünmeni istiyorum. Bakalım bu soruyla ilgili kart bize ne söyleyecek? Bütün güzel enerjimle kartları yorumlayacağım ve tabii ki başlamadan önce Melysid sana nasıl ulaşabiliriz, nasıl soru sorabiliriz derseniz reklamlar aşağıda linkimiz var, melysid.com. Buradan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebiliyorsunuz. Benim dışımda da yorumcu arkadaşlarım var. Ben de oradayım. Ve bizden danışmanlık alabiliyorsunuz. Hem tarot hem de astroloji ile ilgili. Evet, linkimiz aşağıda. Şimdi tekrar sorumuza odaklanalım. Bütün enerjimizi buraya verelim sevgili Başaklar. Ben de odaklanıyorum. Bakalım ne söyleyecek kart? Büyücü kartı. Kılıç dokuzlusu. Ya Başak Burcu, sen neden kendini küçümsüyorsun acaba? Bu mükemmelliyetçiliğinden dolayı mı? Sen neden yapabileceklerini böyle bu kadarcık bir şeymiş gibi görüyorsun? Neden kendi önünü açmıyorsun? Başak Burcu, böyle bak minicik bir şey var hayatında, tamam mı? Bunu kendine dert ediyorsun ama öbür tarafta o kadar güzel kapılar var ki hiçbirinden geçip gitmiyorsun. Kart şunu söylüyor: kendi yeteneklerinin, yapabileceklerinin farkına var. Bu hayattan istediğini al diyor Başak Burcu. Bak burada kendine dert ettiğin o konu bomboş bir konu, söyleyeyim sana. Burada asıl büyücü kartı duruyor. Bak bu kartın anlamı dört elementin de sembolünü üzerinde taşır. Sıfırı bir yapan kart bu, olduran kart. Yani hayatında ne istiyorsun? Neyi hayatına getirmek istiyorsun? Aşk mı, iş mi? İşte başka bir şey mi? Sosyallik mi, aile mi, huzur mu? Bunu hayatına getirebilirsin. Ama burada tek bir temaya takıldığını görüyorum. Bunun yüzünden o kendi büyük güzel potansiyelini, yapabileceklerini, yeteneklerini, ki sende bu yetenek var. Başak Burcu, Merkür'ün burcusun sen ve bu büyücü kartı da direkt olarak Merkür'le çok yakından bağlantılı yetenek kartı. O yeteneklerini ortaya koy diyor. Çünkü herkeste bir yetenek olabilir ama işte bende de yetenek vardı da aslında der mesela.
Ama Başak bir yeteneği olduğu zaman, Başak'taki bir yetenekten bahsediyorsak onu ortaya çıkartabilme gücünden de bahsediyoruz. Niye? Çünkü çalışır düzenli olarak ve onu ortaya koyar, onu gösterir, onu gerçekleştirir. Ve bundan bahsediyor. Mesela başkası işte ben de aslında şöyleyim. Yaptı mı bir şey? Yok. Yani ama aslında bende de var yani o yetenek. Şimdi Başak böyle değil. Sen böyle değilsin. Sen bir yeteneğin var, bunu ortaya koyacaksın. Disiplinli bir şekilde çalışırsın, onu planlarsın. Hatalarını görüp düzeltirsin ve en iyi şekilde ortaya koyarsın. Sevgili Başak Burcu bundan bahsediyor. Bu yeteneğini ortaya çıkar. Boş boş konulara takılmaya. Şunu hemen atıyorum, hemen gözümüz görmesin. Bak bak burası çok güzel. Bunu yaptığın zaman önün çok açılacak diyor. Ben çok güzel bir enerji aldım sevgili Başak Burcu. Şimdi yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuzda Melysid çok mutlu oluyor. Kocaman kalpler yapıyorum size. 2025 yorumları çok yakında kanalımızda hem tarot hem astroloji çok sürprizli, uzun, detaylı bir video hazırlıyorum size. Bütün burçlara tabii ki sevgili Başaklar ve sitemizin linki de aşağıda. Oradan da bize ve diğer yorumcu arkadaşlarıma ve bana sorularınızı iletip danışmanlık alabiliyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Tekrar görüşmek üzere.